Enteresan bir konu. Aşk acısı diyoruz ya. Aşk acısı kilo aldırır mı? Yani buradaki depresyon, bizim girdiğimiz sıkıntı ve mutsuzluk hali kiloya dönüşür mü? Bu sadece gidip dolabı peşinden koşup devamlı yemek yemek mi, yoksa hücresel bir takım değişimler mi oluyor ya da ruhsal bir takım şeyler mi? Enzimler mi salgılıyoruz? Kiloyu daha çabuk alıyoruz. Hemen Doktor Gönül Ateşsaçan'a günaydın diyelim. Hoş geldiniz efendim, merhaba.
Günaydın Zahide Hanım.
Günaydın.
İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Valla konunun aşk kısmı güzel ama kilo aldırır mı kısmı biraz sakıncalı. Gerçekten aşk acısı kiloya neden oluyor mu? Böyle bir haber var. Ne dersiniz?
Aynen sizin dediğiniz gibi evet, neden oluyor. Çünkü sevgiye layık görülmeme ve terk edilme duygusu bizim hormonlarımızı değiştiriyor. Bilinçaltından hormonal olarak hem vücudumuz yavaşlıyor, stres hormonu dediğimiz kortizol hormonu salgılanarak kilo almamıza ve vücutta ne yesek kiloya neden olabiliyor. Burada en önemli konu da tiroid hormonu devreye giriyor. Kendini sevgiye layık görülmeyen kişi artık haksızlığa uğradığını düşünüp yemek yemese bile kilo almaya başlıyor. Burada yine en önemli faktör kişilerin sadece aşk acısı değil, bir sevgi, çok sevdiği aileden birisini kaybedebilir, terk edilebilir, çok yakın arkadaş grubu tarafından terk edilebilir. Hepsi bizim sevgiye layık olmadığımız duygusunu vücutta uyararak aynı yere atıp kendini ağlayan hani küçük çocuklar gibi çikolata nasıl istiyorsak biz de dolaplara koşuyoruz. Kendimizi o yiyeceklerle iyileştirdiğimizi sanıyoruz. Ve vücudumuzda hep terk edilme duygusu, korku. O korku kaldıkça biz kilo versek bile tekrar kilo almaya devam ediyoruz ne yazık ki.
Peki doktor hanım, bu sizin haberinizdi. Çok ilgimizi çekti doğal olarak. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı, yoksa bunu farkında olmadan mı yapıyoruz? Yani kimileri kilo almamayı başarıyor. Acı ve üzüntü karşısında duruşumuzu değiştirme şansımız olabilir mi sizce?
Var, kesinlikle var. Öncelikle şöyle, herkes üzüntüden dolayı dünyada %50 kişi teselli atıştırması dediğimiz şeyi yapıyor. Yani üzülünce dolaplara koşuyor.
Teselli atıştırması.
%50'si bunu durduruyor. Evet, teselli atıştırmacılığı diye bir terim var. Kimisi bunu durdurabiliyor, kimisi durduramıyor. Nasıl durdurabiliriz? Tekrardan yaşama bağlanarak, güzel alışkanlıklar edinerek ya da güvendiğimiz yerlerde tedavilere giderek. Ben çeşitli tedaviler uyguluyorum ama bütün dünyada uygulanıyor bunlar. Bilinçaltı mutlaka temizlenmeli. O terk edilme duygusu frekansını gidip temizlemek gerekiyor. Sevilmediği duygusunu temizlemek gerekiyor. Sevgi bedenimizde hakim olmalı, sevildiğimizi hissetmeliyiz. Bunu da ancak yine yaşama sosyalleşerek, yaşama dönerek ve çeşitli hobiler edinerek tutunabiliriz. Bir de en kötü çok yemek yediğimiz saatte spor yapmaya başlayabiliriz. Bu çok basit bir öneridir. Çok da işe yarar.
Karnınız acıktığında egzersiz yapın diyorsunuz.
Evet.
Aynı salgıları mı salgılayacağız? Yine aynı mutluluk hormonu çıkacak mı ortaya?
Evet, serotonin, Evet, aynı şekilde insülini hem spor dengeleyecek.
Yemek yediğimizdeki hormon.
Diyelim akşamüstü mü çok atıştırırız? Genellikle gün dönümünden sonra, yani güneş batınca yalnızlık hisseder kişi ve atıştırmaya başlar. O saatlere spor koyalım. 10-15 dakika, çok ağır spor düşünmesin sevgili seyircilerimiz. 10-15 dakika yürüsünler, dışarı çıksınlar. O atıştırma saatine alışkanlığı değiştirsinler. Bunu da 3 hafta boyunca 21 gün yapmaları gerekiyor.
21 gün akıldaki dengeyi değiştirmek için gün. Peki, süper.
Kesinlikle 21 günde değişiyoruz.
Son bir soru.
Buyurun.
Gece ne yazık ki çok fazla gidip yemek yiyen izleyicimiz var. Bu duygusal açlık da olabilir, terk edilme duygusu, güvensizlik ve kendini kötü hissetme.
Hepsi bir arada. Evet.
Bunun için ne tavsiye edeceksiniz? Yine aynı şekilde spor mu yoksa farklı bir öneriniz var mı?
Saat 12'den sonra yemek yiyen herkes zaten yanlış gıda yiyor ve kilo alıyor. Bir sürü seçenek var. Daha sağlıklı gıdalar dolapta bulundurabiliriz. Yeşillik, işte salatalık, domates gibi mevsimine göre. Leblebi olabilir en iyi atıştırma. Bir süre sonra eğer erken yatıp ve geç saatte de hani 10'a kadar sporumuzu yapıp bir bardak sütümüzü, yağsız sütümüzü içip bir avuç leblebi yiyip yatarsak spor bizi yorgun tuttuğu için uyutacaktır. Ve artık dolapların önünde 12'den sonra bulunmayacağız. Çünkü gece yenen her şey bize kilo alacaktır. Bu da yine sporla sağlayacağımız ve hani daha güzel, daha saf atıştırmalarla leblebi ve süt gibi bunu kendimizi kandırmaya başlayabiliriz. Dediğim gibi ama 3 hafta dayanmamız gerekiyor.
3 hafta, 21 gün. Bir şey soracağım.
Bilinçaltı temizliği için, evet.
Leptin hormonunu engellemiş oluyoruz. Yani bizi aslında zayıflatacak hormonu, açlık hormonu değil mi?
Açlık hormonu, evet, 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 evet.
Oysa belli saat hiçbir şey yemesek hormon devreye girecek. Son bir şey daha. Geçen son dedim ama güzel konuşuyoruz.
4 saat, evet. Yok, buyurun lütfen.
Merak ediyorum, harika gidiyor. Şimdi süt ve leblebi niye yan yana yenmeli? Sadece süt ya da sadece leblebi olmuyor mu?
Kesinlikle olabilir. Süt birazcık bizim kalsiyum kilo vermemize de neden oluyor.
Güzel. Bari yiyeceksek.
Özellikle karın bölgesi yağların ama özellikle yağsız süt. Leblebi de bizim o yeme duygumuzu öldürüyor, bir avuç leblebi. Beyaz da olur, sarı da.
Beyaz da olur, sarı da. Çok teşekkür ediyorum.
Elimizle yiyerek bizim güdülerimizi tamamlıyor. Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Dilek Armay, az önce konuşmuştuk. Dur şeyini karıştırmayayım. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.